Bir futbol maçında oyuna ne için ara verilir? Sakatlık için, su molası için. Peki ya paraşüt molası var mı? Tabii ki yok. Ama var. Bakın nasıl var. Bölgesel Amatör Lig 2. grupta ev sahibinin cezası nedeniyle seyircisiz oynanan Hakkari Zap Spor Yeni Diyarbakır Spor maçının 85. dakikasında sahaya davetsiz bir misafir kelimenin tam anlamıyla indi. 3500 rakımdaki Berçelan Yaylası'ndan havalanan Türk Hava Kurumu ve Uluslararası Havacılık Federasyonu'nda yamaç paraşütü pilotajlığını yapan Hakkari'li Hasan Tur, inecek başka bir alan bulamayınca maçın oynandığı sahaya iniş yapmak zorunda kaldı.
Şu an Berçelan'dan geldim. Çok güzel bir uçuştu. Mükemmel bir duygu.
Federasyon görevlilerinin hışmına uğrayan ve maçın yaklaşık 3 dakikalığına durmasına neden olan Hasan Tur'un dışarı çıkarılmasının ardından tamamlanan maçı Yeni Diyarbakır Spor 3-0 kazandı. Ama maçtan akıllarda sadece Hakkari'li Hasan Tur'un inişi kaldı.